Kadar zenginim. Aha. Zombi köylüler. Orada yakınlarda bir köy olmalı. Gelme. Gelme atarım. Git. Git. Şu an ölmem neredeyse imkansız. Şuna da bir atsam gidersin sen. Hayır olmadı. Oldu. Vurdum, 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 vurdum. Hayır vurdum, vurdum, vurdum. O 41 level oldum. Şimdi arbaletimin tadını görün. Uf, tek attı. Uf. Böyle büyülü arbalet var ya, dünyadaki en iyi büyülü arbalet. Video bu arada. Bir de efsane. Ah, bu öldüm nedense. Delme de var hocam. Dıkşın dıkşın. Kırılmazlık ya. 4 tane bir eşitlik. Keskinlik, geri tepmelik. Büyülü kılıç. Kırılmazlık ya. Netherite balta, verimlilik. Delme bile var adamda ya. Çok uykum geldi ya. Ben şuradan yatağımı alayım. Yarın savaşırım. Bir dakika. Bugün gece olacak. O zaman ben neden savaşmıyorum? Dur yanımda dursun bu. Allah be. Gelin lan. Gelin. Gel hadi. Gelsene. Ya. Evet. Tekler iyi. Bakın Creeper var mı? Ben Creeper'ı tekleyebilirim. Bence. Abi şu keskinlik baltama bak be. Aha orada Creeper gördüm. Hem de iki tane. Ey ya Allah. Of. Hop anlaşabiliriz.
Hayırdır oğlum? Hoppala. Hadi gel gel lan gel. Bunları acilen uyuyayım. Sen neredesin? Allah senin belanı. Oo, creeper. Gel hadi. Bunu o kadar güzel ekşiledim oğlum. İkiledim. Zaten çürük ettiğim ya. Oh. Niye? Hadi gitsin bu çürük eti de. Dermişim. Açlık ver. Bana açlık veremezsiniz. Tamamdır. Açlık veremezsiniz demiştim. Şimdi arbaletimin gücüne bir daha bakacağım. Arbalet teklemiyormuş. Arbalet yine bile tekleyemedi. Bir neyi iki vuruşta öldürüyormuş. Ya ok. Kaç vuruşta öldürür? Ben ne diyeyim ben bunu? Bu bir. İki. Bu da iki. Tamam. Ben arbalet kırılana kadar yaylı tüfek mi? Tüfeğim var oğlum. Gelin lan. Gelin lan. Tüfeğim var. Oğlum lamaya bir sıksam beni görmedi. Görür mü? Vallahi gördü. Attı lan. Helal olsun. Ha. Ha. Ne çıktı içinden? Yok senin zaten ne çalışsın ya? Çok az seviye dolduruyorsun. Sen tam bir malsın. Abi deri çıktı deri. Aha demir demir. Nedir açıldım? Ama full büyülü değil. <laughs> Gel bakayım. <laughs> Full büyülü olmuyor. Nedir item var benim? Hoppala.
Alayım şunu ben. Hemen şöyle. Onu da büyüyelim. Koruma. Bir dakika kaska. Dikenler basarsak efsane olur. Of. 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 Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Şimdi lan arkadaşlar gelmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum Peki kaç gündür göremiyorum ya. Arkadaşlar bakın çok zengin oldum. Görüyor musunuz? Yanımda da kardeşim var. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani siz nerede geldiniz? Neden bana söylemiyorsunuz? Ben şurada zombilerle mombilerle savaşıyordum arkadaşlar. Allah Allah. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Böyle biraz ayıplık değil mi? Tövbe tövbe. Bakalım. Şu an ben biraz odun topluyorum. Yani neden topluyorsunuz diyorsanız kendime ev yapmak istiyorum. Benim susar mısın arkadaşlarla konuşuyorum. Arkadaşlar evet kazıyorum gördüğünüz gibi. İşte ben ev yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. 9 tane odunum oldu bile. Hemen şöyle 36 ya 20. Acaba ineği kaç atar? 2 attı lan. Allah seni vermesin. Uuu domuz. Domuza kaç atar? Domuza 1 2 attı. Peki ya diyorum. Çok açım, çok açım. Yemek yemedim, yemek yemedim, ne var yemek ye. Hemen şunu alayım ben. Yemek bulunsun. Oh. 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 Çiğ çiğ yiyoruz ya şurada. 8 tane et bu kadar cam yani açlık bana ne bu kadar topluyormuş da ben seni teklerim. Çimen var diye olmuyor. <laughs> Balta daha güçlü. <laughs> Oha.
Şimdi çok değişik bir madene geldik. Ben buradan korkmaya başladım. Keşke küreğim olsaydı. Benim küreğim var mı? Yani idare ederiz. Ama çıkamıyorum. Birazcık toplayayım ya. Şurayı biraz güzellik, düz alan açayım oğlum. Bu ne ya? Abi düz alan açar şuraya. Ya şöyle. Oğlum bir tünel açacağım ya arkadaşlar. Tünelsiz yol mu olurmuş? Şu anlık yani. Bayağı bir kazdım. Burası yol olsun böyle. Na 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 üsteyim. Neyse şunu şöyle yapayım. Çok süper oldu vallahi. Tamamdır. Hemen şurayı toprakla kapatayım. Süper. Bir gece mi oluyor? Meşalem var, meşalem var, meşalem var. Oo! Tam buraya güzel ev yapabilirim ben. Şurayı topraklarla kapatayım. Ki güzel bir evim olsun. Şöyle.
Heh. Süper vallahi. Harika gidiyoruz değil mi arkadaşlar yani? Şimdi burası Minecraft dünyası. Korkutucu muydu? Değildi. Neyse ben korkutucu olmaya odaklanmayayım. Ben evi yapmaya odaklanayım da kapıyı oraya yapsam daha iyi. Tamam, süper ev. Şimdi üstümü de kapatırsam resmen olacak. Harika. Yeter umarım. Bence yetti. Yetti vallahi. Arkadaşlar kardeşimin topunu aldım. O yüzden biraz bekledim. Şimdi anam gece oluyor. Acilinden benim bir crafting table yapmam lazım. Tamamdır. Hemen hemen. Hızlı. Tamam, kurtuldum. Evim evim güzel evim. Evet, harika. Evim evim canım evim. Allah 24. Tamam. 26 tane toprağım var artık. Bura benim güzel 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 evim. Beni fakir sanıyorsanız arkadaşlar yani ben gördüğünüz üzere zenginim yani. Taksi gelecek hiçbiri. <laughs> Evet, şuraya da fırınımı koydum. Tamam. What? Bunu nerede koydum? Neyse. Şöyle sıkıntı yapmayalım. Şöyle. Şöyle. Azıcık odunla kaplayalım. Kapı çok kötü oldu. Umarım gece oldu. Şöyle. Tamamdır. Evim hazır neredeyse. Şuraları da şöyle yaptıysa üstümüzü şöyle tamam. Artık zenginim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, abone olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.